Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi EcoGreen Enerji Anonim Şirketi'nin halka arzına biz katılacağız. Talep toplamaya başladı. Şimdi halka arzına nasıl katılacağımızla ilgili bilgiler vermek istiyorum bu videoda. Size şunu söyleyeyim başta. Bazı şu anda bu hisse katılım endeksine uygun olmadığı için bazı katılım bankaları arkadaşlar buralarda bu şirketin halka arzına katılamıyorsunuz. Yani halka arz listesinde bunu göremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi bunlardan bazılarını ben not ettim böyle. Bütün özür dilerim, bütün katılım bankaları değil, bazı katılım bankaları mesela bunu kabul etmemiş. Örnek veriyorum, Vakıf Katılım Bankası arkadaşlar. Burada siz katılamazken Ziraat Katılım Bankası'ndan katılabiliyorsunuz şirketin halka arzına. Katılamadığınız şirketleri söyleyeyim. Yani daha doğrusu firmaları söyleyeyim. Aracı kurumları söyleyeyim. Öyle ifade edeyim. Vakıf Katılım Bankası, Kuveyt Türk Katılım Bankası, Türkiye Finans Katılım Bankası, Albaraka Türk Katılım Bankası, Eliptik Yatırım, Anadolu Bankası ve Katılım Bankası, Akbank Yatırım ve Ak Yatırım'dan arkadaşlar bu ismini saydığım aracı kurumlardan bu şirketin halka arzına eğer ki hesaplarınız varsa buralarda katılamıyorsunuz. İsmini saymadıklarım işte Garanti Bankası, Garanti Yatırım, atıyorum işte Yapı Kredi Bankası, buralarda ismini yani saymadığımız bir sürü banka ve bir sürü aracı kurum var. Bunların dışında hepsinde şirketin halka arzına katılabiliyorsunuz. Burada sıkıntı yok. T1 ve T2'de kullanılamaz. Şimdi EcoGreen Enerji Anonim Şirketi'nin halka arzına katılmak için ya nakit parayla katılacaksınız Cuma gününe kadar ya da arkadaşlar diyelim ki paranız yok ama gönlünüzde bu hissenin halka arzına katılmak istiyor. Yani böyle bir isteğiniz var. Borsada diyelim ki karda olduğunuz bir hisse var, öyle düşünelim. Borsada karda olduğunuz hisseyi eğer ki bozmak istiyorsanız, o hisseden nakite geçmek istiyorsanız bugün günlerden çarşamba, takasta 2 gün bekliyor. Sattığınız günle beraber 2 gün bekliyor biliyorsunuz. Yani bugün karda olduğunuz bir hisseyi satıp cuma gününde o karda olduğunuz hisse ne oluyor? Takastan çıkmış oluyor yani. Orada nakite dönmüş oluyor. Cuma günü bu şirketin halka arzına katılabiliyorsunuz. Yani eğer ki nakitiniz yoksa bugünden itibaren bozacaksınız. Demek ki yani şöyle söyleyeyim, Perşembe günü bozduğunuzu varsayalım. Cuma günü katılmak istiyorsunuz. Perşembe günü ben bozarsam olur mu? Perşembe günü olmaz arkadaşlar. Çünkü Cuma günü bir gün Pazartesi de 2 gün, o zaman takasta bekleyeceksiniz. Talep toplama gününü kaçırmış olacaksınız. Yani eğer ki takastan çıkmak istiyorsanız bugünden itibaren ne yapmanız lazım? Elinizde kârda olduğunuz bir hisseyi bozup bu şirketin halka arzına katılabiliyorsunuz. Peki halka arzına nasıl katılacağız? Halka arzına bu şirketin katılırken bütün aracı kurumlarda değişebiliyor ama genel olarak şöyle söyleyeyim. Halka arz listesi var. O halka arz listesinde fiyatı 10 lira 40 kuruştan, Borsa İstanbul kodu da Edirne, Ceyhan, Ordu, Giresun, Rize, ECO, GR şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bu şirketin kodunu görüyorsunuz zaten orada. Kaç adet lot almak istediğinizi orada yazıyorsunuz. Karşılığında gelen para miktarı orada belli zaten. Siz bu şirketi arkadaşlar üstüne tıklayıp orada halka arzına katılabilirsiniz. Başka sizin böyle kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlara yazın. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize ben arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum.